Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Dara'dayız ve Dara'nın en tarihi ve en merkezi yerindeyiz. İçinde bulunduğumuz yer Hazreti Ömer Camisi ve burasının tarihi ta Hicri on dörde kadar uzanıyor. Hicri on dört demek Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vefatının üzerinden daha üç yıl geçmiş olması demek. Düşünebiliyor musunuz? üç yıl daha geçmeden İslam orduları buralara kadar uzandı ve buradan da Anadolu'ya doğru seferler devam etti. Suriye'nin neresine giderseniz gidin Hazreti Ömer'le alakalı bir isme rastlarsınız. Bir cami, bir medrese, farklı bir tarihi miras. Ama burası özellikle Hazreti Ömer'in emriyle inşa edildiği için Hazreti Ömer Mescidi diye biliniyor ve Hicri on dörtten beridir de burada insanlar namaz kılıyorlar. Zaten yapı tarihi bir yapı, her ne kadar çeşitli zamanlarda tadilatlar geçirmiş olsa da tarihin o sayfalarını çok net bir biçimde burada görüyorsunuz. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den sonra biliyorsunuz işte sahabi hiç durmadı. Önce Yemame'deki o e, peygamberlik iddiasında bulunan yalancının e, işi bitirilince, yani çünkü o çok büyük bir fitneydi. Hazreti Ebubekir hemen Yermuk'a doğru orduların hareket edilmesinin emrini verdi. Yermuk'tan sonra da iş Kadisiye'ye vardı. Yani daha çok erken bir dönemde önce Roma'nın, önce Roma'nın sonra Sasanilerin, yani İranlıların işi bitirilmiş oldu. Böylece devrin iki süper gücü halledilince İslam orduları artık o günkü şartlarda ulaşabilecekleri en son noktaya kadar mesajı ulaştırma gayretini verdiler. Ve Hazreti Ömer'in buraya sefer adına sahabeyi göndermesi de böyle bir erken döneme denk geliyor. Onun için Suriye topraklarında dolaştığınızda nereye adım atarsanız atın, Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ın, Halid bin Velid'in, Muaz İbni Cebel'in ve daha nice nice sahabe efendilerimizin Adımlarını, izlerini görürsünüz. Bu toprakları yeşertmek için çok erken bir zamanda gelip buralarda cihat faaliyetlerini, tebliğ faaliyetlerini yaptıklarına şahit oluyoruz. İşte içinde bulunduğumuz Hazreti Ömer Camisi de bunun en önemli işareti. Bir şey daha var, yani burada onu da hatırlatmakta fayda var. iki bin on bir yılında Suriye'deki hadiseler başlayınca hadisenin başladığı yer burasıdır. Yani burada ilk hadise başladı ve o zaman Esed rejimi tanklarla e, buralıyı çevirdi ve çok ciddi bir biçimde buraları yıkıp yakma noktasında hiçbir şey gözünde gözükmeden bunu yaptı ve nihayetinde e, o muhteşem minareyi de yerle bir etti. Cami de sağlam olduğu için fazla e, hasar almadı ama bazı yerlerde hasar aldı. Ama minare durmadı, minare ayakta. Daha sonraki süreçte iki yıl boyunca işte yapımından sonra ancak ortaya çıkarılabildi. Yani yıkıldı, yerle bir oldu. iki bin on sekiz yılında yeniden yapıldı. İki yıl süren inşaatından sonra da minare bu şekliyle tamamlanmış oldu. Dolayısıyla hem tarihi geçmiş, yani ilk dönem itibariyle Hazreti Ömer zamanına yaslanan bir tarihiyle önemli bir yeri, hem de özellikle işte burada iki bin on bir yılı itibariyle başlayan olaylardan dolayı önemli. Ama biz özellikle İslam tarihinin o fetih hareketlerinin eşsiz gayretlerini burada bu caminin içerisinde bir kez daha görebiliyoruz. Sahabenin o sancağı daha ötelere taşıma noktasındaki gayret ve çabası çok çok daha farklı bir biçimde burada hissediliyor. Yani ta hicretin on dördüncü yılında buraya kadar uzanan o İslam ordusu herhalde duyanlara epey şey söyler. Allah bizleri de bunları anlayanlardan eylesin. İnşallah sahabenin o cihat arzusunu, mücadele arzusunu, şehadet sevdasını sadece sözde bırakmayıp gerçekten anlayıp bugünün dünyasında da bunu ortaya koyabilme amellerini bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain.
Kıymetli kardeşlerim, Şam'a yüz kırk beş kilometre uzaklıkta Busra şehrindeyiz. Busra der demez hemen Siyer'de onlarca şey aklınıza gelecek. Evet, Busra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin İslam öncesi, nübüvvet öncesi dönemde ticaret için geldiği bir yer. Zaten ticari bir merkez. Ta iki bin üç bin yıllık bir tarihinden bahsedilir Busra'nın. Kaleleriyle, amfitiyatrolarıyla, çarşı pazarıyla inanılmaz derecede o zaman Bilad-ı Şam'da, Şam bölgesinde merkezi nitelikte olan bir yer. Ve burası Hicri on dörtte Hazreti Ömer'in emriyle fethedilen yerlerden bir tanesi. Dara'da Hazreti Ömer Mescidini görmüştük. Burası oradan önce yapılan bir mescit. Yine Hazreti Ömer'in ismi o günlerde veriliyor ve o günlerden bugünlere kadar bu mescit de varlığını devam ettiriyor. Çok farklı bir mimariyle karşı karşıyayız burada da ve gerçekten İslam tarihinin o güzelliklerini, tarihin o sayfalarını burada da yaşıyorsunuz, yaşama imkanı buluyorsunuz. İslam medeniyeti biliyorsunuz bir cami medeniyetidir. Birçok yer fethedilir edilmez hemen şehrin merkezine büyükçe bir cami inşa edilir. Çünkü cami ümmeti Muhammed'i toplayan, cem eden bir yerdir. Sadece bir ibadethane değil, ayrıca İslam toplumunun kalbinin attığı yerdir. Kalbinin attığı yer olduğu için de önce kalp yapılır. Yani bunu her tarafta, Irak bölgesinde, işte bu Bilad-i Şam'da, Ceziretül Arap'ta, Anadolu'da her tarafa aynısını görürüz. Hemen şehir fethedilir edilmez komutanın emriyle ya da o gün emir el müminin, halife kimse onun emriyle herkese eşit mesafede olabilecek ve şehrin merkezi bir yerinde olacak. Oradan insanlar rahatlıkla gidip gelebilecekleri bir şekilde o mescit inşa edilir. Burası da öyle. Busra inanılmaz bir şehir. Ben de ilk kez geldim, yani yıllardır hep özlemini çektiğimiz bir yerde ama nasip bugüneymiş ve burada Hazreti Ömer'in Bilad-ı Şam'da yaptığı ilk mescitle karşılaşmış oluyoruz. Şimdi bu mescidin önceki süreçlerde tavanı yok, yani tavan daha sonradan yapılan bir şey. Zaten özellikle İslam'ın ilk dönemlerinde yapılan mescitlerde de bu var. Ön tarafta bir miktar kapalı olan alan var, yani tavanı olan yer. İç kısımlarda, avlu olan kısımlarda ise tavan yok, açık olarak inşa ediliyor ama sonradan bir tavan yapılmış. Yani caminin her tarafında tarihi anlamda bambaşka kokuları hissediyorsunuz. Mihrabıyla, mihrabın o tarafında olan hat işlemeleriyle, ama onların büyük bir kısmı da ne yazık ki kaybolmuş. Ama ne olursa olsun buraya geldiğinizde İslam'ın ikinci Raşid halifesi olan Hazreti Ömer'in cihat ruhunu hissedersiniz.
O sancağı Ebu Ubeyde İbni Cerrah'a emanet ettiğinde bu toprakların fethini tamamlaması noktasında da durdurak tanımamasını ona tavsiye etmişti. Ta Antakya'ya kadar, Hatay'a kadar uzanan o ilk dönem fetihlerinde biz Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ı bambaşka bir noktada görürüz. Bu topraklarının toprakların tamamında da onun emeği vardır. Muaz'ın, Muaz bin Cebel'in emeği vardır. İyad bin Ganem'in emeği vardır. Allah onlardan da ve ismini daha sayamadığımız diğer bütün ashab-ı kiram efendilerimizden de razı olsun. İnşallah Ömerlerin ve Ömer gibi nübüvvet bahçesinde yetişen ashab-ı kiram efendilerimizin bize emanet ettiği sancağı biz de hakkıyla sahip çıkarız. Onlar devrinin en iyi temsiliyet noktasında örneklerini ortaya koydular ve Allah Resulü'nün kendilerine emanet ettiği o sancağı, o ilahi kelimetullah bayrağını, sancağını götürebilecekleri en son noktaya kadar götürdüler. İnşallah biz de sadece bunların dedikodusunu yapanlardan değil, o sancağa hakkıyla sahip çıkanlardan oluruz. Allah hepimize böyle bir ehliyet ve böyle bir liyakat nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.